Birlikte çok sinir olacağımız, e, benim galiba oynayamayacağım, sinir krizi olacağım bir oyun oynayacağız. E, adını sorarsanız adı adı arkadaşlar Level Devil. Adı böyle. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Bu benim e, oyun kanalım. Normal kanalım da varsa üstte falan koyarım herhalde. O zaman oyunumuza başlayalım. Şimdi troll olabilir. Mesela bak, bundan daha herhalde easy bunlar. Bakalım buraya da. Bu ne oğlum, kötüymüş ki bu. <gasps> Hızlı gideyim diye bastım. Şansa kurtuldum. O ne lan? Ana. Allah Allah. Tamam, easy easy. Allah Allah. Allah Allah. Kolay işler ya bunlar. Yeter ya. Ya.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Ben mi kötüyüm? Bende mi sorun var anlamıyorum ama. Neymiş? Ananı. Şansa. Oo, dört kere mi ölmüşüz? Sol altta yazıyor görüyorsanız. Daha oho bir sürü varmış herhalde. Yeni yerde mi var? Oho. Daha bizim bunları yapmamız gerek. Bunu da seri haline getiririm herhalde. Ha. Ama kolay. Biliyordum ya. Biliyordum. Normal normal geçen. Unutuyorum ya. Normal normal geçer miyiz? Allah Allah. Bak bir taktik buldum. Şöyle. Ama. Ya. Ya bu ne ya? Dur bak gelecek bu. Aynen. Kolay. Bu da bir şey olacak. Ya.
Ya sabır. Hop. Hep unutuyorum ya, yeter. Allah Allah Allah. Bunlar benim için basit oyunlar. Ben ne oyunlar bitirdim ya. Bak bu oyun troll oyunuysa buraya atlasam kesin bu sola doğru gidecek. Onun için ben sağa atlayacağım. Bu ne lan? Kolaydı. İşte zeka bak, büyük beyin. Büyük beyin işte. Anam anam. Kolay kolay kolay. Geldim. Hmm. Belli bir noktadan sonra mı geliyor? Bunu nasıl yapacağız ki? Tak. Oh. Geri gelmeyecek değil mi? <gasps> Şimdi on üç defa olmuşuz lan, oha. Bir daha oynayacağım. Bir şey olacak. Geriye falan gidecek. Büyüyecek mi? Ya ben dedim. Tek bir kalayım. Hop hop. Lan. Boşluk. Orada boşluk düşecek zannettim ha. Ya bu normal bir... As. Ben yer miyim lan öyle oyunlar? Kesinlikle hiç daha ölmedim oğlum ben. Neyim ya ben? İlk deneme, ilk deneme. Çok. Hop. Ay bak. Ronaldo görse kıskanır ya. Kolay ki. Bak biliyordum öyle. Ne işe yarıyor ki bu jetonlar? Üstüne mi geç? <gasps> İşte bu. Lan ikisi. Dur. Böyle gir. On geçebiliyormuşuz ya. Yok ya. Üst, üstteki bir şey var. Dur lan. Belki bir şey yoktur. Anan. Ya. Bak tam oraya koymuş. Normalde şunun bir şey olduğunu zannediyorsun. Bu sağdaki. Üsttekinin bir şey olmadığını zannediyor işte. Ters etki. Ama beni kaldıramaz süper zekamla. Üstünden geçeceğiz.
Görünmez mi var altta lan? Hmm. Ay o ne? Olay neydi ki anlamadım. Şimdi buradan a ha şunları da yemeyeceğiz. Bas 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 bas. Bomba bunlar, yalan. Amerika oyunları. Allah belanı versin. Çok gittim, çok gittim. Hızlı hızlı hızlı. Ananın biraz daha çok hızlı değilmiş galiba. Git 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 git. Git git ananı. Şu geçsin. Aynen, tamam, easy. Anahtarı almak için öldüm. İki kişilik mi oynanıyormuş lan oyun? Ananız. Bak ters. Oyun ters. Bak şu anda geriye doğru gidiyorum. İleri gidiyor. Hala mı öyle? Evet. Ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Ya çok zor. Oh be. Vallahi çok zor. Bak. Bak. Ya nasıl ölüyor ya? Hay anasını. Lan zıplayınca bunlar kalkıyor. Şimdi anladım. Ananı. Bas. Bak hep bas basacağım. Hı. Anca böyle geçersin. Bak. Aha düzeldi. Şimdi bu kesin o. Hos. Dur. Uzaydaki gibi mi gideceğiz? Nasıl yani? Buraya zıplayıp böyle miydi? Aynen. Çözdüm. Güzelmiş lan. Bunu seri haline getirelim. Bak yine ters. Bir şey olacak. Has. Bak buraya atlıyorum. Düzeliyor. Buraya atlıyorum. Diyor. Buraya atlıyorum. Oha. Oyun bayağı iyi.
Yani ben bunu seri haline getirmem yüzde yüz. Ananı. Ya biliyordum döküleceğini. O zaman tam burada duracağız. Aynen. Tamam. Güzel. Ya of. Hay anasını. Hop. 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 Oy. Ama bu şey değil mi? Oynadığımız da neydi? Ya bak konuşurken. Oynuyorduk bunu ya. Böyle üstüne kare kare koyuyordun. Pasta dilimi gibi. Güzeldi bu arada o da. Aa. Hızlı mı yapacağız? Anlamadım. Bak anasını. Zıpla. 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 Ananı sikeyim. O ne lan? Zıpla. Zıpla. Zıp. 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 Çok iyi. Çok iyi. Hmm. Nerede olduğunu tahmin etmeye mi? Yok lan, direkt dümdüzmüş. Açıl. Açıl. Düşecek bir tanesi. Ama hangisi? O en sonunda geliyormuş bak. Bizi kışkırtıyor ya. Benim gibi bir akıllı adam olmazsa. Kandırabiliyor ya. As. Ya. O kalıyor işte sondaki. Vallahi ben basmıyorum. Oh be. Allah Allah. Dur bir iki bölüm oynayalım. Videoda bitiririm zaten. Ana. Ben mallaştım lan. Ya ben niye mallaştım ya?
Bu son oyun. Son bölüm. Um, ters etki. Hop. Zıbamaya. Zıbabadenim. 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 Bak zıbabatanım. Zıbabatanım. Sonra buradan zıplama button. Zıplamak var. Zıpla. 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 Burada dur. Uy. Arkadaşlar. Bugünlük yeter. Bence güzel video oldu. Zaten koymuşumdur sağ üstte kendi kanalıma. Ee, buradan görüşürüz diyorum. Diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Bu kanala da abone olun. Gelişmemiz lazım. Desteğinizle hedefimiz yüz bin abone. Ama daha yeni açtım, tabii ki mümkün değil. Ama sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby boo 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 boo. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby boo.